Scooby-Doo, we coming after you. Daranana. Hepinize merhaba canlarım. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir düello modunda, düello haritasında kupa kasacağız. Bu haritayı çok seviyorum çünkü bu haritada rakiplerim bana çok fazla sinirleniyorlar ve bu benim çok hoşuma gidiyor. Çünkü bir türlü beni yenemiyorlar. Bunu bir tür ego olarak görmenizi istemiyorum çünkü sizin de bu konuma gelebilmeniz için video çekiyorum. Yani bu videoyu tamamen bunun için çekiyorum. <laughs> Bu videoda bu takımla sadece 4-5 maç oynayacağım ve kazansam da kaybetsem de koyacağım. Sadece bu takımın bu harita için çok güçlü olduğunu ve yani karakterlerin arasındaki matematiksel detayın ne kadar güçlü olabileceğini göstermek istiyorum size. Öncelikle ilk karakteri Spike, ikinciye Bonnie ve üçüncüye Pam aldım. İkincide Bonnie olması çok önemli çünkü Bonnie 4 vuruşta ulti doldurabiliyor ama Pam çok fazla vuruşta ulti doldurabiliyor. Bazen ulti doldurması çok zor olabiliyor. Bu yüzden Pam'i en sona koydum. Birinci karakterin Spike olması da olma sebebi de Spike'la ulti doldurabilmek çok aşırı kolay. Çünkü rastgele ateş ederek bile rakibe hasar verebiliyorum. Zaten yıldız gücüm sayesinde attığım mermiler bir yerden sonra patlıyorlar ve dönerek hasar veriyorlar. Küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. 1 milyon abone olabilmem için kanalıma abone olursanız gerçekten mükemmel mutlu olabilirim. Ayrıca videomu beğenerek kupa kasma taktiği çekmemi de sağlayabilirsiniz. Çünkü yani artık bunu çekmeyi birazcık aksatıyorum ve doğru düzgün kupa kasma taktiği videoları çekmiyorum. Yani bunu yapmadığım zaman oyuna doğru düzgün girmiyorum. Çünkü oyuna girdiğim zaman kupa kasmam gerekiyor ki kupa kasma taktiği videosu çekebileyim. Bu arada çok güzel bir ulti attım ve ultim sayesinde onu kestim. Her neyse, şu an bu takımla oynamak çok zor değil. Bu takımla oynayabilirsiniz. Şu an ne ben videodan önce hazırladım yine kendimi. Bak bunları bunları söyleyeceksin. Bunları anlatacaksın. Video çekene kadar, videoya başlayana kadar her şey normal, her şey düzgün, ya normal bir şekilde ilerliyor. Videoyu bir açıyorum, sıfırım. Sanki yeni doğmuşum, hiçbir şey bilmiyorum, hiçbir şey yok kafamda, rastgele konuşuyorum. Ya adam hiç ummadığım bir hareket yaptı. Ultisinin dolduğuna bile emin değildim. Bu arada annemin internetini annemin telefonuna bağlayayım. İnternetim azaldı diye bitmesin diye annemin Wi-Fi'sini açtım. Ama çok fazla iyi çekmiyor çünkü bizim evde internet biraz, hatlar biraz kötü çekiyor. Bu maçı da tamamlayabilirsem, eğer internette kötü olursa kendi internetime geçeceğim. Ben gitmedim, bu sefer o beni arıyor. Bu sefer yani, bu sefer bana o hareketi bu sefer yapamazsın. Güzel kardeşim. Bir kere yedim, bir daha yemem. Oto basmamam gerekiyor. Az kalsın oto basarak kesecektim. Sonra yorumlara yazıyorlar oto basarak nasıl oynuyorsun diye. <laughs> Bu arada 2'de 2 yaptım. Bu 3. maç. Toplamda 4 maç oynayacağım.
Yani iki maç oynadım, ikisini de kaybetmedim. İki maç daha oynayıp kaybetmezsem gerçekten mükemmel olacak. Çünkü video çekerken oynamak beni çok zorluyor. Normalde tabii ki daha iyi oynuyorum. Birazcık kendimi öveyim. Bu arada hep böyle söyleyip sürekli kendimi övdüğümün farkındayım. <laughs> Her neyse, bir şey daha söylemek istiyorum. Bu haritada bir video daha gelecek. O videoda kendimi deli gibi övdüğüm bir video olacak. Hani oyuncu böyle kendimi göğün üzerine çıkarıp çıkarıp indirdiğim mükemmel bir video olacak. Çünkü şöyle bir spoiler vereyim o video ile ilgili. Ben bu haritada nasıl çok sıkılmıştım ve bu harita vardı oyunda. Bu haritada nasıl zorlanarak, nasıl zor bir karakterle, takımla kupa kasabilirim diye düşündüm. Ben de Tara, Daryl, Shelly kombosunu yaptım ama o kadar rezil bir combo ki yani karşıma sürekli Bea geliyor, Spike geliyor, böyle uzun mesafeli karakterler geliyor. Oynayamıyorum bir türlü. En sonunda bezdim. Hani bezdikten sonra da bu takımı yaptım. Yani Shelly, pardon, Tara, Daryl, Shelly. Bu takımla bir maç oynadım, kazandım. Bir maç daha oynadım, kazandım. Bir maç daha oynadım, kazandım. Bir baktım hiç kaybetmiyorum. Hani Daryl'ı, pardon, Shelly'yi 850'nin üzerine çıkardım. Tara'yı 850'nin üzerine çıkardım. En son Daryl kaldı. Daryl'ı da çıkardım. Bir maç bile kaybetmedim. Bir girdim kulübe. Birisi kulübe bir şey yazmış. Uzun zaman sonra girdim. Yabancı, İngilizce yazmış. Ve ismimi düzgün yazmış. İsmimi düzgün yazınca ben bir tık böyle dedim ki bu önemli bir şey anlatıyor herhalde. Çünkü hani troll bir yorum olamaz diye düşündüm. Yani kulübüme istek atmış. Oraya da bir mesaj yazmış. Her neyse, Google Translate'ten çeviriden çevireyim dedim. Adam demiş ki merhaba DumaGang güzel kardeşim yazmış. Şey yazmış, sen çok güçlü karakterler kullanarak oyuncuları yeniyorsun ve inanılmaz güçlü karakterler kullanarak oyuncuları yendiğin için oyunculara dislike atıyorsun. Onlara psikolojik baskı yapıyorsun gibi bir şeyler söylemiş. Şu an tam olarak ne söylediğini hatırlamıyorum. Onun videosu da galerimde duruyor. Çektim ama editlemedim, o yüzden paylaşmadım. Yoksa şimdiye çoktan paylaşmış olmam gerekiyordu. Her neyse, ben de açtım bütün maçları, izledim tek tek. Ben kime dislike atmışım. Bakıyorum bakıyorum. Bu arada onun videosu gelecek. Gerçekten hani kime atmışım kime atmamışım göreceksiniz. <laughs> Kimseye atmamışım. Ama mükemmel oynamışım. Şu bekleme ekranı gerçekten oyuna şu yeni gelen güncelleme ile birlikte oyunda en çok hoşuma giden detay olabilir. Çünkü oyuna başlar başlar özellikle solo oynarken bir bakıyorum bütün karakterleri görebiliyorum. Eskiden böyle bir şey yoktu. Sadece sağımdaki ve solumdaki karakterleri görebiliyordum. Şimdi bakıyorum antik karakter, dilimi ısırdım yanlışlıkla. Oh! Wow! <laughs> Dilimi ısırdım.
<coughs> Oo. Canım yandı ya. Eskiden göremiyordum. Şimdi görebiliyorum. Oyunda bir bakıyorum 6 tane buz, 7 tane buz. Bir bakıyorum 15 tane Shelly. Hani bazı haritalarda biliyorsunuz, çok korktum bu arada. <laughs> O yüzden bu kadar otomatik bastım. Bir bakıyorum böyle oyunda 50 tane Shelly. Yani bende ne var? Mortis. Hani kesinlikle birinci olabileceğim bir maç. 50 tane Shelly. Bir giriyorum böyle anormal bir karakter giriyorum. Yani o haritada olmayacak bir karakter giriyorum. Tutmayacak bir karakter giriyorum. Mortis gibi. Mortis birçok haritada tutmuyor. Çünkü genelde artık solo modlarda, solo haritalarda, solo modunda, aynen solo modunda neredeyse bütün haritalarda oynanan karakterler hep buz, Shelly gibi karakterler. Bazen Bibi ve Tara da oynuyorlar ve Mortis birçok karaktere karşı çok güçsüz kalıyor. Özellikle dondurması olan karakterlere hiçbir şey yapamıyor. Çünkü adamın üzerine gitmesi gerekiyor ve üzerine gittiği zaman da donduruluyor. Bu sefer de Mortis'in hakkının yendiğini düşünüyorum ya. Eskiden Mortis çok güçlüydü. Bu arada 3'te 3 yaptım. Eğer bu maçı da kazanırsam 4'te 4 olacak ve bence çok güzel olacak. Çünkü 4 maç üst üste videodayken kaybetmemek. Gerçi bu böyle bir videom var benim. Brawl Stars Speedrun kupa kasma taktiği diye bir videom var. Onu tam buraya koyacağım yukarıya. Neden speedrun dediğimi merak ederseniz de 40 dakikada, tam 40 dakikada değil, 39 dakikada, şarjım %15. Her neyse, 39 dakikada 80 kupa falan kasmıştım ve bu çok hızlı bir kupa. Yani hızlı bir kupa çünkü bütün maçları böyle maç başlar başlamaz rakibe saldırarak bitiriyordum. Muhtemelen üzerime gelecek. Şimdi aksesuar attım. Beni itecek. Beni itip aksesuarımı yıkıp can doldurmamı engelleyip beni kesecekti. Mükemmel, zehir gibi çalışıyor adamın kafası. Bu rakibe yenilmemem lazım. Özellikle son maç dedim ya, hemen böyle ya çok zeki bir rakip gelmiş karşıma. Ağzım dilim kurudu şu an. Bu kadar alışık değilim bu kadar konuşmaya. Bu arada bunu ilk 10 videomda da bundan bahsetmişimdir muhtemelen. Hala bahsediyorum. Konuşurken ağzım kuruyor diye. Neden böyle söylüyorum? Ben günlük yaşantımda hiç su içmiyorum arkadaşlar. Hani hiç. Hani binde bir belki bir bardak içerim. O da içecek başka bir şey yoksa diye. Yani çay ya da herhangi başka bir şey yoksa diye bir bardak su içerim.
Ben su içmemek benim için problem değil. Konuşmak benim için problem. Çünkü ben konuşmaya alışık değilim. Genelde hep dinleyen taraf olduğum için çocukluğumdan beri bundan da nefret ediyorum. Çünkü hep böyle çok konuşan insanlar benim arkadaşım olurdu. Bana hep onlar denk gelirdi. Bir tanesi vardı, özellikle özel olarak onu sevmiyorum. Lisedeyken çocuk çok pis bir çocuk. Kendisini hiç sevmiyorum. Hırsızlık falan da yapıyordu. Marketlere giriyordu, bir şeyler çalıp çıkıyordu. Her neyse, ismini falan vermeyeceğim. Bir konuşmaya başlardı 6 saat boyunca, bir daha susmazdı. Bazen eve göndermezdi. Kanka biraz daha oturalım derdi konuşmak için. Her neyse. Şu an maçları göstereceğim. Hiçbir maçı kaybetmedim. 1, 2, 3, 4, 4 maç. Bu arada aşağıki aynen Sam girmişim ama Sam'i tavsiye etmiyorum. Çünkü ben Sam'i sadece denemek için girdim. Yani bir iki el gireyim bakayım dedim Sam burada nasıl olur diye. O yüzden yani kupa düştüm. Her neyse, bu videoda bu kadar da canlarım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.